Tekirdağ'da Serbest Muhasebeci Mali Müşavirler Odasınca yoğun iş temposunun stresini ve günün yorgunluğunu atmak için oluşturulan tiyatro ekibi ilk oyununu sahneledi.
Kaç kişi durdurdu beni akşam.
Evet, tamam.
Belediye olarak mı istiyor?
Salonda çok halk olarak istiyor.
Endişelenmeyin canım. Memur bey mesaisi bittikten sonra bir şeyler içmek için bara girmiş. Ama daha heyecanlı. <laughs> Ellerim titrer bir vaziyette bakmışım. Hatta memur beyin dediğine göre
İçmeyi de kes artık.
Sen onu bırak da anlat bakalım, polis ne dedi? Evet, meraktan çatlıyoruz, hadi anlat.
Memur bey anlattıklarından tatmin
Ne geliyor?
Ben bu akşam burada olan bazı olayları mı kaçırdım acaba?
Olacak gibi değil, değil mi?
Peki zavallı Henry çala çala telefondan arayıp duruyordu. Onu öldürmeye kalkmışım.
Kalk teşekkür ederim. Kız kardeşin olduğunu hiç... Bu evde girip girip paraları saymış. Peki kendini nasıl savundu?
Savunmadım ki.
Peki ne yaptın?
Suçumu kabul ettim. İnanamıyorum. yirmi beş bin pound'u teker teker sayacakmış. Ah, sen mi geldin Lili?
Lili değil, Lucy.
Tamam.
Sırası mı şimdi değil mi? Ben yola yola çıkamam. Şu herif benim arabamın içine etti.
Sözlerine dikkat et.
Lütfen susar mısın benim?
Araban çalışmıyor mu yani?
Çalışmasına çalışıyor da yürümüyor. Bu kocanızın çantası değil mi Bay, Bayan Perkins? Evet. Öyle galiba.
Fulham karakolundan mı?
Hayır efendim, Putney karakolundan.
Putney karakolundan mı?
Evet efendim, Dedektif Slater.
Dedektif Slater bize maalesef çok kötü haberler getirmiş. İşin içinden...
Tiyatro ekibinden Serdar Aktuna yorucu ve stresli bir meslekte çalıştıklarını söyledi.
Nisan ayında birkaç arkadaşımız tiyatro grubu kuralım mı, acaba bir şeyler çıkarabilir miyiz gibi bir oluşum içerisine girdiler. Mesleğimiz biraz sıkıcı, yorucu bir meslek. Muhasebeci denince işte işte saçları dökülmüş, devamlı bilgisayar başında insanlar, sıkıcı insanlar canlanıyordu. Biz acaba bunu da değiştirebilir miyiz? Hem oyun içerisinde hem oyun hazırlık çalışmalarında gerçekten inanılmaz bütün arkadaşlarımız işlerinden güçlerinden biraz feragat etmek zorunda kaldılar ama sonuçta bizim beklediğimizden çok daha iyi bir iş ortaya çıktığını dışarıdan duyuyoruz. Kendimiz oynarken çok farkında olmasak da dışarıdan aldığımız tepkiler hep olumlu. Biz de şaşırdık. Yani biz bu işi başarabilir miyiz seviyesinden e, oyun bittikten sonraki alkışları e, duyunca e, gerçekten biz herhalde e, bu işi becerdik diye düşündük. Dışarıdan da hep olumlu tepkiler aldık. E, İnşallah e, hem e, izleyenlere e, keyif vermişizdir, hem de bizim arkamızda e, bu oluşumun sürekliliğinin sağlanması için destek veren kişiler ve e, Tekirdağ Serbest Muhasebeciler Mali Müşavirler Odası'nın yöneticilerini ve üyelerini mahcup etmemişizdir umarım. İnşallah bundan sonraki oyunlarda daha iyi performans sergilemeye çalışacağız.
Bereketli tarlalardan lezzetli sofralara. Bir yağ ayçiçek yağı ve Birma margarin. Trakya Birlik'ten.
Tiyatro grubundan Burcu Ergen'e çok keyif aldık. Tüm meslek gruplarına tavsiye ediyorum. Mesleğimizin dışında da bir hayat var. Kişisel gelişimimiz için bu tür faaliyetlerde bulunmak çok önemli dedi.
Bir ay önce yaklaşık bu işe başladık. Sosyal Etkinlik Komitemiz bunu ilk söylediğinde ve bizi davet ettiğinde çok heyecanlandım. Çünkü yoğun bir meslek grubuyuz. Gerçekten ofislerimizin dışında da bir hobimiz yok. Yaptığımız herhangi bir şey yok. Çok heyecanlandım ama iyi ki de böyle bir işe girmişim. Provalar bizi zorladı. Evet, bir şeylerden fedakarlık etmek zorunda kaldık. Ama çok keyif aldık. Bize, bize çok iyi geldi. Bundan sonra da sanıyorum bu işten çok uzak kal- <laughs> kalmayacağım. Ben tüm meslek gruplarına tavsiye ederim. Mesleğimizin dışında da bir hayat var ve kişisel gelişimimiz için gerçekten bu tip faaliyetlerde bulunmak ne olursa olsun çok önemli. Bir de ben çok iyi anılar biriktirdiğimizi düşünüyorum. Ailemize ve çocuklarımıza da çok iyi şeyler bıraktık arkamızda ve bizden sonra bunları anacaklar diye düşünüyorum.